Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem birinci yazılısından soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Yazı Mezopotamya uygarlıklarından biri olan Sümerler tarafından icat edildi. Milattan önce üç bin iki yüz üç bin üç yüzlü yıllarda bulunan yazıyla birlikte tarih çağları başladı. Mezopotamya'da en önemli geçim kaynağı tarımdı. Tarımsal ürünlerin üretimi, dağıtımı, toplanması, vergilendirilmesi başta olmak üzere ticaretin kayıt altına alınması gerekiyordu. Bundan dolayı Sümerler tarımsal ürünlerin toplandığı tapınaklarda kayıtlar tutabilmek amacıyla yazıyı kullandılar. Kimin hangi ürünü ne kadar ve ne zaman getirdiği ile ilgili bilgiler kil tabletler üzerine çivi yazısıyla yazıldı. Buna göre yazının icat edilmesinde etkili olan faktör nelerdir arkadaşlar? Burada arkadaşlar tarım ürünlerini kayıt altına alma, tabi bir de vergi kayıtlarını tutma, bundan doğacak karışıklığı gidermedir arkadaşlar. Ünlü tıp bilimcisi ve hekimdir. Henüz mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahsetmiştir. Tıbbın Kanunu yani El Kanun Fit Tıp isimli kitabı beş yüz yıl boyunca Avrupa'da okutulmuştur. Avrupa'da Avicenna olarak bilinir. Kimdir bu arkadaşlar? İbni Sina'dır. Hangi alanda çalışmalar yapmıştır? Tabii ki arkadaşlar tıp yani sağlık alanında çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. Aşağıdaki sorulara doğru cevaplar veriniz demiş. Hareketli matbaayı icat eden mucit kimdir arkadaşlar? Arkadaşlar tabii ki bu Johann Gutenberg'tir. B. Kütle çekim yani yer çekimi kanununu bilimsel olarak ortaya koyan bilim insanı kimdir? O da arkadaşlar Isaac Newton'dur. Galileo Galilei tarihte gökyüzünü te- teleskopla ilk gözlemleyen ve gözlem kayıtlarını yayımlayan bilim insanıdır. Galileo gezegenlerin dünyanın çevresinde değil güneşin çevresinde dolandığını açıkladı. Galileo'nun gök cisimleriyle ilgili bulguları ve gezegenlerin güneşin etrafında dolandığını açıklaması kilisenin görüşlerine aykırıydı. Bundan dolayı Galilei Engizisyon mahkemelerinde yargılandı. Bu durum neyin göstergesidir? Arkadaşlar burada özgür Düşünce ortamının olmadığının göstergesidir. Tabii ki bir de bilimsel çalışmaların kısıtlandığının göstergesidir diyebiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.